Burası yüksek donanımı ve kalitesiyle İç Anadolu'nun sağlık sektöründeki öncüsü Medova Hastanesi. Biz uluslararası kalite standartlarına uygun hizmet anlayışı ve bulunduğumuz coğrafyada sağlık adına kusursuz bir hizmet amacıyla 2016 yılında yola çıktık. Hasta kabulüne başladığımız günden bu yana sağlık adına yaşanan her türlü probleminde hastanemize başvuran tüm misafirlerimize kaliteli bir tedavi süreci sunarak daha sağlıklı yarınlara kavuşmayı amaçladık. Bunun içindir ki her branşta alanında uzman kadromuz, 600'den fazla personelimiz ve ileri tıp teknolojimizle kesintisiz sağlık hizmeti sunmayı kendimize görev bildik. Konya ili ve çevresi dahil tüm İç Anadolu bölgesinden ve yurt dışından hastanemizi tercih eden misafirlerimize daha konforlu, daha güvenli ve daha refah bir hayat sunmak için durmaksızın çalışıyoruz. Medova Hastanesi olarak insan sağlığına verdiğimiz önem kadar yenilenebilir enerjiyi de önemsiyoruz. Bunun için kendi elektriğimizi kendimiz üretiyor, insana ve doğaya değer veriyoruz. Şehrin gözde ilçesi Selçuklu'da 27.100 metrekare kapalı alanı, modern mimarisi, açık otoparkı ve ulaşılabilir konumuyla hasta kabulüne başladığımız günden bu yana sağlık alanında tercih edilen olmaktan gurur duyuyoruz. Her gün yepyeni hayatlara dokunan Yeni Doğan Bebek Dostu Hastanemizde 24 yeni doğan kuvöz, 6 koroner, 5 KVC, 25 yetişkin olmak üzere toplam 60 yoğun bakım yatağının yanı sıra hastanemiz 3 hasta yatak katı, 2 poliklinik katı, 7 ameliyathane ve 171 yatak kapasitesine sahiptir. Şehrin her noktasına ulaşan ambulanslarımız ve 7/24 hizmet veren acil servisimizle istikrar ve güvenle hayat kurtarmaya devam ediyoruz. Modern teknolojiye ayak uydurmak, erken tanı ve doğru tedavi yöntemleriyle sağlıklı bir gelecek inşa etmek, sağlık adına tüm ihtiyaçları karşılayabilmek için bünyemizde profesyonel ekibi ve uzman doktorları, ferah ve geniş kemoterapi alanlarıyla onkoloji bölümü, son teknoloji cihazları, donanımlı laboratuvarları ve geleceğe umut olmak için canla başla çalışan doktorlarıyla Tüp Bebek Merkezi, sağlam yarınlara sağlıklı adımlarla ulaştıran fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitesi, yepyeni hayatlara heyecan ve profesyonellikle eşlik ettiğimiz kadın doğum polikliniği ve çocuk hastalıkları bölümü, görmek hissetmektir düsturuyla çalışan uzman kadrosu ve donanımlı ameliyathanesiyle göz merkezi, tomografi, röntgen, MR cihazlarıyla radyoloji bölümü ve eksiksiz tedavi için teknolojiyle dizayn edilmiş laboratuvar birimleri, daha sağlıklı bir geleceğe profesyonellikle ulaştıran ameliyathanesiyle kalp merkezi, misafirlerine özel bekleme salonu, uzman kadrosu ve nitelikli cihazlarıyla dermatoloji birimi, erken tanı, doğru tedavi yöntemleri ve uygulanan tedaviyi etkin kılacak cihazlarıyla üroloji bölümü, üstün donanımlı ameliyathanesi ve uzman doktorlarıyla beyin ve omurga merkezi başta olmak üzere toplam 39 branşta hizmet vererek sağlıklı bir geleceğin teminatı olmaktan gurur duyuyoruz. Biz biliyoruz ki zorlu ameliyatların, heyecanlı bekleyişlerin ardında mutlu bir insan ve sağlığına ulaşan hayatlar bırakmak bizi Medova yapar. Medova Hastanesi, hayatın her anında yanınızdayız.